Salon içi toplantılar sadece avukatlara mı yasak?
Gerçekten tam olarak öyle oldu. Ekim ayından beri genel kurul yapmaya çalışıyor barolarımız. Ee, özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir barolarının bütün çabaları e, sonuçsuz kalmış durumda. E, en son genelgeyi gerekçe gösteriyor Yüksek Seçim Kurulu da. Şu Haziran ayındaki hani kontrollü normalleşme adı verilen dönemle birlikte açıklanan genelge. Çok ilginç tabii o genelge. on beş Haziran'a kadar bir tarih koyuyor. on beş Haziran'dan sonra spor kulüpleri dışındaki kuruluşlar, meslek örgütleri yapabilir diyor. Ama nedense spor kulüpleri yapabiliyor mesela. on beş Haziran'a takılma durumu yok. Onları bir ayırma durumu var ve yine ne ilginçtir ki on beş Haziran sürecine takılan üç büyük baronun genel kurulu da bu belirtilen on beş Haziran tarihine takılıyor. Yani İstanbul, İzmir ve en son bizim baromuzun genel kurulu ilçe seçim kurulu kararıyla yapılabilecekken e, yapılan itiraz Yüksek Seçim Kurulu'na taşınıyor. Yani düne kadar biz önümüzdeki hafta genel kurulumuzu yapacağımızı düşünüyorduk. E, ona ilişkin hazırlıklarımızı yapmıştık ama en son Yüksek Seçim Kurulu sokağa çıkma yasaklarını e, ve yine genelgeyi e, gerekçe göstererek e, genel kurulun yapılmasına engel oldu. İnanılmaz bir şey. Genelgelerle hayat düzenleniyor. Genelgelerle e, kamu kurumu niteliğindeki meslek örgütü olan baroların genel kurulları düzenleniyor. Yasa artık rafa kaldırılmış durumda. Baro genel kurulları yasayla düzenlenir. Bütün şekli şartları yasa ile belirlenir. Ama yasa uygulanamıyor. Barolar genel kurul yapamıyor. Ee, çok ilginç, çok acayip bir sürecin içindeyiz gerçekten.
Barolara genel kurul neden yaptırılmıyor?
Barolara neden genel kurul yaptırılmıyor? Aslında son bir, bir buçuk yıldır bunu hep birlikte gördük sanırım. Ee, çoklu baro yasası tartışmasıyla başlayan, onun öncesinden de aslında başlayan bir süreç. Siyasal iktidar kendisi gibi düşünmeyen barolar, kendisi gibi düşünmeyen avukatlar, kendisi gibi düşünmeyen savunmayla ciddi bir problemi olduğunu çok açık ilan etti zaten. En son çoklu baro tartışması, baroları böldüler, inanılmaz bir şey. İki nolu baro e, gibi bir ucube e, çıkardılar. E, ve toplamda da aslında e, siyasal iktidarın talimatıyla çalışan avukatlar, e, iktidarın talimatıyla açıklama yapan, görev yapan barolar ve bütün bunların hepsinin üzerinde de bir vesayet makamı olarak Türkiye Barolar Birliği arzu ediyorlar. Bütün dizayn buna göre, bütün proje buna göre. E, o yüzden de e, genel kurullar e, bu vesayet makamı ve e, siyasi tartışmalar ve kendilerince yürüttükleri pazarlıklar muhtemelen e, nedeniyle bir türlü yapılmıyor, yapılmasına e, engel olunuyor. İnanılmaz bir şey gerçekten. Yani dünkü Yüksek Seçim Kurulu...
Peki İlke Hanım, şunu sormak isterim.
Efendim?
E, bu çoklu barolara çok hevesliydi iktidar. Bir an önce kurulması gerektiğini söylüyordu. E, barolardan büyük bir rahatsızlık olduğunu dile getiriyordu. Peki bunun için bu genel kurulları bir an önce yaptırması ve kendi barolarını kurdurması gerekmiyor muydu? Neden bu kadar e, sarktı? Bu ikinci barolar kurulamadı mı?
Evet, <laughs> ben de arkasından ona gelecektim zaten. Tam olarak öyle. İki nolu barolar bir türlü kurulamadı. İstanbul'da kurulduğu ilan edildi. Aslında onda da gerçek bir kuruluşun sağlanmadığına ilişkin çokça şaibe var. iki bin avukat gerekiyor ve iki bin avukatı bir yıla yakın zamanda e, bulamadılar. İstanbul Barosu'nda e, böyle oldu. Ankara Barosu'nda yakın tarihte ilan ettiler İki nolu baroyu kurduk diye ama resmi bir kuruluş gerçekleşmedi. E, yani bizim bildiğimiz kadarıyla resmen kurulmuş bir iki nolu baro yok. Tam olarak öyle bir şey yaşıyoruz aslında. Çoklu baro tartışması e, avukatların, meslektaşlarımızın hiçbirinin benimsediği bir tartışma olmadı. Ya avukatların barolarla bir problemi yok. Avukatların baroların bölünmesine ilişkin bir arzusu yok. Biz meslek örgütlerimizle ve yaşadığımız bütün çok ciddi sorunlar yaşıyor avukatlar. Bunlarla ilgilenmeliler. Pandemi korkunç bir yoksulluk anlamına geldi. Avukatlar bürolarını kapatıyor. Mesleğini yapamaz hale geldiler. Talimatla çalışan ve bu tamamen bağımsızlıktan uzaklaşmış yargı bizim artık en basit bir davadan en politik davaya kadar mesleki görevimizi yapamaz hale getirmiş durumda. E, ve toplamda da yaşadığımız korkunç bir hukuksuzluk var. Bunların hepsi bizim ciddi problemlerimiz. Bunlarla uğraşmalı, bunlara ilişkin çözüm aranması gerekirken tamamen siyaseten kendi sözlerini söyleyebilecek barolar yaratmak istediler. Böyle barolar yaratarak evet e, iktidarla uyumlu ve iktidarla birlikte çalışacak barolar yaratmak istediler. Ama avukatlar buna e, şey yapmadı. Avukatlar buna uyum sağlamadı. Avukatlar bunu doğru, mantıklı e, görmedi. Nitekim hala kurulamayan iki nolu barolar var.
Bunu sormak isterim.
Onu söyleyebilirim özetle.
Evet, bunu sormak isterim İlke Hanım. Çünkü iktidar ekonomiden siyasete, hatta spor dünyasından birçok alana kadar dizayn ediyor. E, meslek örgütlerinde de bunu yapmaya başladı. İlklerinden birisi de barolar oldu. Yargıda da belli bir dizaynın olduğu yönünde ciddi eleştiriler var. Peki avukatlar üzerinde neden bu e, istedikleri başarıyı hız ve e, sonuçta elde edemediler? Avukatlar nasıl bakıyor bu çoklu baro sistemine? Çünkü sonra sadece A K P'nin avukatı ya da iktidar yanlısı bir avukat olmanın da dışına çıkıyor.
Tabii tabii. Ya dediğim gibi gerçekten bizim hani çok ciddi mesleki, yaşamsal, ekonomik çok ciddi sorunlarımız var ve avukatlar aslında bunların bunlara çözüm arayacak bir şey istiyorlar. Biz şu an içinde bulunduğumuz meslek örgütlerimize de buna ilişkin itirazlarımız var. Özgürlükçü Çağdaş Avukatlar olarak bu nedenle de Baro Genel Kurulu'nda adayız zaten. Toplamda ülkede yaşadığımız her sorun bizim mesleki olarak yaşadığımız soruna sirayet ediyor. İstanbul Sözleşmesi'ne bana ne diyemez bu ülkedeki hiçbir avukat. Çünkü kadın meslek müvekkillerimizi koruyamaz durumdayız İstanbul Sözleşmesi yok edildiğinde. İkizdere'den Kaz Dağları'na kadar çevre felaketlerinden bana ne diyemeyiz çünkü ülke yok oluyor. Gerçekten yok edilmiş bir ülke. Ve Toplam bu siyasal iktidarın yaratmaya çalıştığı hukuksuzluğa bana ne diyemeyiz. E, hiçbir açıdan mesleğimizi yapamaz durumdayız. O yüzden bizim e, hem mesleki sorunlarımız hem ülkenin tüm sorunlarına karşı savunmaya sahip çıkmak için bütün bunlar için mücadele eden meslek örgütlerine, barolara ihtiyacımız var. Çoklu baro tartışması bunu göstermişti. Yani barolar artık şu aşamayı geçmiş durumda. Açıklama yaparak, siyasal temaslar kurarak, e, görüşmeler yürüterek, kulis faaliyetleriyle e, yürütebileceğimiz ne bir mesleğimiz var bizim ne de meslek örgütleri hani böyle süreci götürebilecek durumda değil. Çoklu baro tartışması döneminde bütün baroların dahil olduğu bir mücadele süreci örgütlendi hatırlarsınız. E, bir iki baro dışında bütün barolar buna hayır demişti. Bu aslında tüm avukatların iradesini de yansıtan bir şeydi. Hiçbir avukat e, gerçekten de e, iki nolu barolar ya da baroların bölünmesi gibi bir tartışmanın içinde olmadı. Çünkü bu bizim talebimiz, bizim arzumuz, bizim irademiz değildi. Tamamen yukarıdan kurulmaya çalışılan bir şeydi. Nitekim oturmadı. Nitekim avukatların talebi olmayan bir şeyi de avukatlar benimsemedi ve kimse iki nolu baroya ve çok çaba harcıyorlar, büyük baskılar kuruyorlar, öğren haberini alıyoruz meslektaşlarımızdan ama bunu başaramadılar. O yüzden avukatlar ülkenin ve mesleğin gerçek sorunlarının farkındalar. Hepimiz farkındayız. Farkında olmamamıza olanak yok. O yüzden iki nolu baro ya da Türkiye Barolar Birliği'nin vesayeti, oralarda sürdürülen siyasi hesaplar ve hepsinden önemlisi siyasal iktidarın kendi yaptığı hukuksuzlukları onaylatacak e, makamlar asla olmayacaklar. Böyle baroların içinde olmayı da asla kabul etmeyecekler. E, hukuku, adaleti savunmayı savunmaya devam etmek durumundayız. Bu
İlke Hanım. İlke Hanım'ın bağlantısında bir sıkıntı oldu. Görüşmemizin sonuna gelmiştik zaten. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz ve haberlerimizle devam edeceğiz. Değerli izleyenler, Kolombiya'dan bir haberle devam edelim. Kolombiya'da Ivan Duque hükümetine karşı başlatılan eylemler